Selamun aleyküm. Sevgili dostlarım, abilerim, kardeşlerim. Cümleten yepyeni videomuza, yepyeni heyecanımıza hoş geldiniz dostlar. Evet dostlar. Gün geçmiyor ki size e, her şeyi çekmeye çalışıyorum. Bakınız bugün biraz bahçenin temizliğini yaptım. E, arkadaşlar burada dört beş derece so- sıcaklık var. Türkiye'de yanıyorsunuz biliyorum ama e, burada yağmur mağmur. Şimdi gene akşam üzeri. E, birazdan yağmur yağacak gene, yani hava değişebiliyor her an. Bunu videolarımdan görüyorsunuz. E, ben de arkadaşlar e, yavruları, yani ekelerin işi bitti arkadaşlar. Yarına bakınız banyo manyo yaptılar. Şu kanları falan görebiliyor musunuz? Bakınız e, bizimkinin haline arkadaşlar. Ya dostlar e, haz, şeye yarışlara hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi beyler bakınız ben videoya başlayınca kuşlar bile anlıyor. Yavrular bile anlıyor beyler. Yani çıkacaklarını bence. Hadi bakalım şimdi e, o gün kazasız belasız atlattık. Kümesi hiç temizlemedim. Bunları salayım. Haydi bismillah. Haydi bakayım. Gelin. Come, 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 come. Come on, come on. Aferin. Bak bunu istiyorum beyler şu anda. Kümesin üzerinden ondan sonra hepsi bakınız. Gördünüz mü? Gördünüz mü dostlar? Vallahi hepsi kalktı. Bizim içeride gene bak iki tanesi korkuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen sene de aynı. Bakın hiç temizlemedim beyler. Hadi bakayım çıkın oğlum. Çıkın bakayım. Apache sen kal, kuşları içeride tutacaksın çünkü. Arkadaşlar. Durun bakalım. Sadık Baba soruyordun. Bak ne kadar güzel bir kuş oldu bu. Ağzında et olan yetmiş yedinin yavrusu. Evet beyler. Haydi bismillah. Yavrular artık ne dedim? İşi iyice kapmaya başladılar. Ee, gene aç salıyorum. Ama hava bugün süper. İnşallah şu namussuz biraz biraz beni rahat bıraksın. Şu hayvanların kanatları bir güçlensin arkadaşlar ya. Tek bir tane yavrum. Bak Ali gene seninki uçuyor. Ve ne var burada arkadaşlar? Bildiğiniz gibi yirmi sekiz numara, yani Apache'miz. Evet dostlar, hava soğuk gerçekten. Ellerim bakınız buz gibi. Ee, yavruları saldım. Ben şimdi temizliğini yapacağım ama e, inşallah fazla açılmazlar. Bakınız o yavru da kalktı. Evet beyler. Öteki grup. Arkadaşlar maşallah.
Vallahi billahi bakın dostlar. Bayağı yükseldiler ha. Bak şöyle göstereyim. Maşallah arkadaşlar, bir eke edasında uçmaya başladılar. Yavaş yavaş nereden nereye geldiğimizin e, bunlar biraz ispatıdır ama dediğim gibi işte her şey oluyor arkadaşlar. İnşallah e, şu hayvanları şöyle bir on gün şöyle bir uçurayım dostlar ya. Hiç e, şey yapmadan, beni zorlamadan bir on gün uçurursam bunlar artık iyice güçlenir. Şu anda maşallah çekişleri falan on numara. Yani havada gezişleri on numara. Ee, inşallah daha güzel olacaklar. Ee, geçen videomda da söyledim. Ben onların burada uçmalarını istiyorum beyler. Bakın gene söylüyorum, açılmadan uçmalarını istiyorum. Çünkü çok önemli. Onu da akşama kadar yemlemeyip yapıyorum. Ama indiklerinde e, ne yapıyorum arkadaşlar? E, full yemliyorum. Bakınız yavru valla gelmeye çalışıyor. Ben kümesi temizleyeceğim dostlar. Ondan sonra Apache'yi de salarız. Bakınız her şeyim hazır. Buraları yeşillenmeye başladı. Güzel olmaya başladı. Evet dostlar, şöyle uçsunlar. Uçsunlar on beş yirmi dakika. Artık grubu tamamen düzeltsinler. İstediğim bu. Görüyor musunuz? Evet. Şu anda hepsi havada dostlar. İşte ee, şu anda karnları tok olsa beyler bunlar gerçekten geniş uçacak. Ama ben on gün her zaman anlatıyorum bunu. Her yavru döneminde ben hemen birden çekmelerini istemiyorum. Etrafı tanımadan e, çekmesinler. Ali bu seninki gruba girmek istemiyor. <laughs> Hemen gelmek istiyor. Grup nerede beyler? Bakalım. E, dünkü videomda bir yirmi dakikayı çıkarmışlardı. Güzel gezdiler. Evin üzerinde gezdiler yani fazla açılmadan. Ama şu anda bakınız gene yoklar. Geliyorlar evet. Evet dostlarım. Hepinizden bir maşallah alalım dostlar. Hepinizden inşallah kazasız belasız uçuşlar olsun. Ha Ali seninki gruba girmeye çalışıyor. Grup basıp gidiyor. O tek başına dolanıyor. Bak Ali. Ha şöyle. Hava da açık arkadaşlar. Tam istediğim gibi. Hayvanların görüş açısı da güzel. Tabii ki e, daha Mehmetlerinkini arkadaşlar e, iki şengözle Akdağ'ın kuşlarını Türkiye'den gelen onları da alıştırıyorum bunun üzerinde. İnşallah belki de bir dahaki videoda filan buraya almaya çalışacağım onları. Artık buraya alacağım. Dışkıları filan on numara, bakınız bu gene geldi. Arkadaşlar bir de bunların içinde şey var. Ee, size söyleyeyim hani e, ezilip gelen kuşlar var ya, onlar da var. Ne oluyor o zaman? Çabuk gelmek istiyorlar arkadaşlar. Neyse ben kümesi temizleyeyim. Güzel gün olacak bugün herhalde. Ee, uçsunlar bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gezinsinler. Görüşelim. Beyler tekrardan hoş geldiniz sevgili dostlar. Bakınız on beş yirmi dakika oldu. Ee, maşallah yavrulara bakın beyler.
Görüyor musunuz? Evin üzerinde uçuruyorum. Ee, istediğim gibi uçuyorlar şu anda. Tabii açlıktan bunu yapıyorlar ama e, maşallah gruba bakabilir misiniz? Yaradana kurban oldum. Arkadaşlar nereden nereye getirdik görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Keyifle oturuyorum. Seyrediyorum şu anda bakın. İçeride bir Apache var arkadaşlar. Gerisi hepsi gökyüzünde. Şu anda uçuyorlar. Şöyle bir bakalım. İnanın bana soğuk arkadaşlar. Aferin size be. Maşallah subhanallah. Ali seninki ayrılıyor, inmeye çalışıyor, ko- kovalıyorum söyleyeyim. Şşt. Beyler bakınız ben artık buradan e, hani değnek meynek gösterebilirim. Hiç sorun değil. Ben bunu hep söyledim. İlk şöyle on çıkışta falan zaten kuşlar kendi kendine uçmaya başlayana kadar değnek göstermeyin diye elli kere söyledim arkadaşlar. Bakınız martı geldi. Akşam üzeri fazla da açılmak işte açılmamaları için hep böyle yetiştirdim arkadaşlar ben. Akşam üzeri saldım. Ee, bakınız. Görüyor musunuz dostlar? Ali seninkine bak, ayrıldı geldi. <laughs> Çatıya attı. Şimdi bunları da attırmasın. Maşallah. Evet beyler, size güzel bir uçum videosu. Ee, son bir haftadır e, anlatmak istediğimi şu anda yaşıyorum. Yani evin üzerinde dönsünler, dönsünler, dönsünler. Çekip çekip gidiyorlardı ya. Çekmesinler diyordum biliyor musunuz arkadaşlar? İşte şimdi bu olayı yaşıyorum. Ee, maşallah arkadaşlar. Ee, durumları gayet iyi. Bakalım ama çok ince tüydeler. Tabii ki bu da e, ne yapıyor? Kaşıntıya sebep veriyor. Karın ağrıları oluyor. Evet dostlar, birazdan bakalım aşağı aldığımda e, inşallah çekmeye çalışırız. Görüşelim. Arkadaşlar vallahi yarım saati doldurdum ama benim kuşlar bir gitti. Yavrular bir gitti arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi geldi. Kırmızı bir tane kuş getirmişler, bilmiyorum. Ali seninki de çatıya attı geldi şimdi bak. Gel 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 gel. Vallahi aralarında kırmızı var beyler. Gel gel, come on come on. Ali seninki geliyor. Kırmızı var arkadaşlar içinde. Maşallah grup. Hadi bakalım gün geçtikçe arkadaşlar ee, yukarıda kalma şeyleri de yani süreleri de artıyor.
Maşallah dostlar ya. Durun bakalım şöyle yerden bir pırıltı verelim, indirmeye çalışalım. Aa, gitti. Onlar da gitti. Bakın usta neredeler? Kırmızı var aralarında vallahi. Beyler bakın. Mükemmel. Rüzgar durdu. Soğuk olsa da hava çok güzel arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz güzel olduğu zaman da hayvanlar hem e, uçuyor hem de e, görüş mesafesi artıyor. Ama her an burada değişebilir. Şuraya bakın, bir de buraya bakın dostlar. Maşallah. Evet, üç tanesi geldi. Ali Çavuş. <laughs> Bak, adam oluyor mu bu? Bir tanesi geriden geldi vallahi yeni arkadaşlar. Come on, come, come. Kırmızı gitmiş herhalde beyler. Aralarında kırmızı yavru vardı. Vallahi. Aa, var var. Var vallahi. Durun bakalım arkadaşlar. İndirmeyi deneyeceğim gene ama. Geliyorlar bakalım, dur. Kırmızıya bakın. Yavru herhalde. Evet. Vallahi sanki benim dişi kırmızıya benzer arkadaşlar ya. Olabilir mi? Olur. <laughs> Gel, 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 gel oğlum. Gel, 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 gel. Evet, sıfır bir mi? Vallahi dostlar. En güzel yanları bu yanları işte böyle. Ama o nalet bizi rahat bırakırsa gerçekten e, efsane oluyor arkadaş. Gel, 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 gel. Come on, come on, come on, come on. Come on. Vallahi bu dört yüz dört bitik bir halde. Evet, gelmeye başladılar. Gel, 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 gel. Aferin size be. Aferin size be. Kırmızıya bakın arkadaşlar, en önde vallahi. Gel, gel. Maşallah dostlar ya. Vallahi billahi. Beyler. Hani buraya gelene kadar neler çektiğimizi hepiniz görüyorsunuz değil mi? Gel, gel oğlum. Gel. Come on, come on, come on. Come on, come on. Durun bakalım yerden şöyle. Bakın tam dönüşte zamanında şöyle bir pırıltı veriyorum. Arkadaşlar. Buraya indirmeye uğraşıyorum ama. Heh. Evet. Gel, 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 gel. Come on, come on. Gel.
Kırmızı gitti mi beyler? Çatıya mı attı yoksa? Vay, çatıda su içmesinler arkadaşlar. Şimdi çok pis ortalık. Kırmızı ha orada aralarında. Gel. Şşş. Gel gel gel. Ulan garga, ulan garga. Gel. Arkadaşlar gene dağıldılar her tarafa. Bakın şu tüyü arkadaşlar ya. Bu ne arkadaşlar ya? Şimdi kapağı açmak istemiyorum. Açsam girecekler ama. Gel. Bu sefer onlar görmeyecek. Böyle tek tek indirmeye çalışıyoruz dostlar. Bakalım bugün yemlemeyi kimin için yapacağız beyler? Ee, destek çıkan herkese her zaman söylüyorum. Ee, bakın kırmızı ayrıldı. Gel. İşte bu yerden yemelerini hiç istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Abi şuraya bakın ya. Kamikaze gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bence size güzel bir video oluyor. Akşam üzeri ee, yavruları yani bu kadar uzun havada görmemiştiniz. Şöyle arkadaşlar. Bakınız. Gel, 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 gel. Aferin size. Maşallah, subhanallah. Maşallah kırmızı vallahi ayrılıp ayrılıp gidiyor beyler. Görüyor musunuz? Ama yavru herhalde. Gel. Vallahi kuşların bazıları ayrıldı arkadaşlar. Gel, gel. Hadi bakalım. Havada var mı? Ee, aşağı yukarı yarım saati devirdiler bugün beyler. Ama aşırı tüy olmasına rağmen güzel. Dur bakalım arkadaşlar. Vallahi daha yukarıda da var. Durun bakalım şöyle bir. Gel. Bak şöyle pırıltı verdiğim zaman. Aa, bir tane daha var. İki tane daha var arkadaşlar. Kırmızı gitti mi? Herhalde gitti. Durun bakalım şöyle kaldıralım bir. Bakın beyler biraz uçmaya başladıklarında hafif hafif böyle kas yapmaya başlıyoruz inşallah. Bakalım. Yavru eğitimi çok önemli beyler. Ne verirseniz e, yarışlarda da onu alıyorsunuz bakın. Çünkü yavruyu devamlı arkadan değnekle kovalamak asla iyi değil. Bunu her zaman söylüyorum. E, ama bunlar bakın şimdi ben benden hiç korkarlarım. Bakın gel gel gel. Gördünüz mü dostlar? Yani sizden korkmayacaklar. Eee... Hadi gel oğlum. Gel gel gel. Vallahi arkadaşlar iki tane var gibi görüyorum havada. Ama eksiğimiz var mı? Kırmızıyla gitti mi birisi? Bilmiyorum. iki, dört, altı. Vallahi o kadar sayamıyorum ama.
Gel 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 gel. Aferin. Bilmiyorum dostlar. Bakalım. Şöyle bir açalım. Haydi bismillah. Gel gel. Gel. Come on. Gel. Bakın dostlar. Gel gel. Come. Ulan ayağında ot getirmiş oraya. Gel. Evet, son bir tanesi vardı. O da bak inmiyor namus. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gel. Görüyor musunuz? Bakın. Artık nasıl eğitim almışlar. Gel. Abi bu niye girmiyor ya? Allah Allah. Gel. Allah Allah. Yabancı mıydı? Yo. Bakın bakın beyler. Aa maşallah, hangisi bu? Bak. Kalk. Namussuz. Gel. Valla sıfır bir mi gene? Gel. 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 Bak bak kaşınıyor bir de. Banyo mu yapacak? Gel. Hadi bakalım gel de. Yemle bakın suya gitti arkadaşlar ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Bak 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 bak. Bu da buradan çıkma uğraşıyor bak. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi durun beyler şunu tutayım. sıfır dört herhalde bu elimde. Bakayım. Evet vallahi dört yüz dört. Şöyle içeri atalım onu bir. Gördünüz mü arkadaşlar? Gitti suya. Gel. Hepsini indirirken o suya gitti. Gel. Yabancı olma, olsa bak. Ha geliyor. Gel. Come on. Dur. Come on. Gel bakayım oğlum. Gel. Aferin sana gel. Ürkme, ürkme, ürkme. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu erken yavrulardan belli, kanadı çok güçlü. Bak o içeri girdi ya ona. Arkadaşlar gel, gel, gel. Gel oğlum. Allah Allah. Beyler ya. Neden ürktü acaba? Gel. Come on, come on, come on. Come. Come on. Tam böyle arkadaşlar saatini doldurduklarına bunu yaparsa ben buna yem vermem biliyorsunuz. Ben öyle eğitiyorum. Ama şu anda hakkıdır yani, korkuyor hayvan. Durun şimdi bir tane kuş çıkarmak istemiyorum ama onun korkusunu almak için bakın dostlar. Gel. Şöyle bir tane yavruyu şuraya atacağım. Gel. Bak arkadaşlar. Bakın bak. İşte tecrübe budur arkadaşlar. Gör bak ürküyor. Gördünüz mü hayvan? Yani ne yaptık? Hemen Gel. Şöyle bir atalım önce. Ondan sonra yemlememizi yapalım. Hepsi girdi galiba. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum ee, ne olacak ama ben şimdi bir kapatayım. E, suluklarını tazeleyeyim. Ondan sonra görüşelim. Şu anda havada bir şey görünmüyor. Görüşelim. Evet dostlar. Tekrardan merhaba. Ben onların sularını verdim. Bakınız. Burada Nuray Ahmet kardeşim var. Bugünkü yemlemede onun adına. Kardeşim kesene bereket. Ee, katkılarından ötürü sana teşekkür ediyorum. Bakalım yemimizi alalım. Senin önce şöyle bir çizelim. Sen de yemini vermiş ol. Ben dostlar sularını verdim. Ee, şimdi ne yapacağız? Gidip yemlemeyi yapacağız. Kimin adına? Nuray Ahmet adına. Şöyle bir girelim. Hadi bakalım. Sevgili Nuray Ahmet kardeşim. Birim bin olsun. Kesene bereket. Bize ne verdiysen Rabbim sana on katını, yüz katını, bin katını versin kardeşim. Ayağımla tutuyorum bakın. Yemliği deviriyorlar çünkü. Sevgili dostlar. Hemen şöyle çıkaralım. Dur, dur, dur. Evet. Şöyle alalım. Şu şeyi de kapatalım. Bilmiyorum eksik var mı ama eksik yok gibi gözüküyor. Sevgili dostlar. Ee, güzel bir video oldu. Artık e, on dakika, beş dakika derken yirmi beş dakika, yarım saate yakın evin üzerine dolaştırıyorum arkadaşlar. En çok sevdiğim iş bu. Çekmeleri tabii olacaktır ama şu anda zaten tüy mevsimi, zaten atmacadan doğanlarına zor kaçarlar. Ama ben ne yapıyorum? Elimden geldiğince burada tutmaya çalışıyorum. Bu norm, bu şartlarda ilk başlarda çok iyi arkadaşlar ama zaman ilerledikçe özellikle bir ay sonra bunlar hala böyle uçuyorsa bunları antrenmana, hani uzak salıma bile götürmeyin. Ben bunu her zaman size söylemeye çalışıyorum. Çünkü hayvanı evden çekip gitmesi lazım dostlar. Evet Nuray Ahmet kardeşim, e, e, kanalımıza tekrardan hoş geldin ve kesene bereket. E, bize ne verdiysen Rabbim sana yüz katını, bin katını, milyon katını versin. E, senin adına da bugün yemlemeyi yaptım. İnşallah kardeşim e, memnun kalmışsındır. Evet dostlar, her gönüle ayrı ayrı teşekkür ediyorum destek çıkan ve bugün de eğlenceli bir video oldu. En azından şu doğan belasız bir video izlediniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.